Maria. Kalbimdeki kadın.
Eğer bana boşanmayla alakalı bir şey söylemeye kalkarsan çıkar giderim.
Benim karım Alya.
Öyle mi diyorsun? Ne demek ben size yaşamayı öğrenecek ya? Ha? Siz ne diyorsunuz ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Ben ömrümün sonuna kadar seninle yaşayabilirim. Ömrümün sonuna kadar yaşarım.
Uzak Şehir'de tansiyon önceki bölümde zirve yaptı. Dizi başladığından beri belki de ilk kez bu kadar sert bir bölüm izledik. Ecmel'in Boran'ın kendi oğlu olduğunu öğrenmesi zaten her şeyi alt üst etmişti. Bunun üstüne Boran'ın aniden ayaklanması işleri daha da karmaşık hale getirdi. Üstelik Boran'ın ilk hatırladığı isim Alya oldu. Ailesini bile unutan Boran'ın Alya'yı unutmaması onun hala büyük bir aşkla bağlı olduğunu gösteriyor. Bu durumun tehlikesini çok yakında daha net göreceğiz. Çünkü Boran Cihan ile Ali arasındaki yakınlığı gördükçe içten içe öfkelenecek. Geçtiğimiz bölümde Alya'nın Ecmel Boran'ın aklına girerse bize düşman olur sözleri boşuna değildi. Alya'nın korktuğu şey gerçekleşecek. Boran hem aşkının elinden alınmasına hem de Ecmel'in yönlendirmelerine dayanamayacak. Ve sonunda Boran Cihan ile Alya'ya tamamen cephe alarak Ecmel'in tarafına geçecek gibi görünüyor.